Bitcoin, geçtiğimiz günlerde önemli bir düşüşe şahit oldu. El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi ilan ettiği gün, Bitcoin hızlı bir artış başlatarak elli üç bin dolara dayandı. Fakat artış uzun sürmedi. Bitcoin ve altcoin'lerde sert bir düşüş gerçekleşti. Bitcoin, uzun bir aradan sonra yeniden kırk üç bin doların altına düştü. A B D Başkanı'nın Delta varyantı ve kapanmalar ile ilgili son açıklamaları, yeniden kapanma beklentisine sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Ancak bundan önce piyasada yaşanan doygunluk ve bir düzeltme hareketinin beklenmesiyle birlikte açıklamalardan sonra sert bir satış gerçekleşti. Bu iki faktörün söz konusu olması, bazı kurumsalların satış yapmasını tetikledi. Bir diğer düşüş sebebi ise beklentilerin satın alındığı ve gerçekleşmelerin satıldığının söz konusu olduğu söyleniliyor. Beklenti, El Salvador'un resmi para birimi olarak Bitcoin'e geçiş sağlamasıydı. El Salvador kendi milli para biriminin yanında Bitcoin'i para birimi olarak kullanmaya başladı. Beklentinin gerçekleşmesinden hemen sonra sert düşüş gerçekleştiği tahmin ediliyor. Kısa sürede yönünü yukarıya çeviren Bitcoin, şu anda büyük oranda toparlanmış gibi gözüküyor.